Okulların açılmasına sayılı günler kala Ticaret Bakanlığı harekete geçti. Bakanlık çocukların sağlığını tehlikeye atacak okul ve kırtasiye ürünlerine yönelik denetimlerini arttırdı. Yaz tatilinin sona ermesine sayılı günler kaldı. Binlerce öğrenci ve veli yeni dönem için okul ve kırtasiye alışverişine başladı. Bu kapsamda denetimler sıklaştırıldı.
Çocuğun yaşına göre kullanımı uygun olmayan ve herhangi bir standarta uygun olmadığı CE belgesiyle sabitlenmeyen ürünleri almamaları lazım çocuklarımızı korumak adına.
Kalemler, silgiler, defterler. Her bir öğrenci okul eşyalarını almak için kolları sıvadı. Ancak alışveriş yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler var. Çünkü renkli kalemler ve silgiler aslında göründüğü kadar masum değil. Ticaret Bakanlığı bu masum olmayan ürünler için denetimleri elden bırakmıyor.
Türkiye'nin dört bir yanından alınan numuneler tek yetkili laboratuvar olarak bize iletiliyor. Biz de burada hem kimyasal açıdan hem fiziksel açıdan incelemelerini yapıyoruz. Eğer bir uygunsuz bulduğumuz takdirde de bakanlığımıza rapor ediyoruz bütün bunları.
Öncelikle ürünlerin kanserojen madde içerip içermediğine bakılıyor. Uzmanlar bu durumlarda merdiven altı yerlerden alışveriş yapılmamasını öneriyor.